Merhaba arkadaşlar, hepiniz hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte yeni gelen güncelleme hakkında size bilgi vereceğim. Bu güncelleme arkadaşlar dün akşam saat 10.30 ve 11 arası geldi güncelleme. Çok güzel şeyler gelmiş. Hemen size yeni gelen gemileri hızlıca bir göstereyim. Arkadaşlar oyuna iki tane uçak gemisi gelmiş. Birisi RF Storm diye okunuyor. Geçsin hemen. Şöyle arkadaşlar 25 seviyede açılıyor bu uçak gemisi. Bu uçak gemisi 80 milyon dolar. Nereden biliyorsun diyorsunuz. Ben bunun bir tane canlı yayın seyretmiştim. Orada bu gemi 80 milyon dolar. Şu an 25 seviyede açılacak ama bu geminin fiyatı 80 milyon dolar arkadaşlar. Bu gemide arkadaşlar iki tane füze var X-35, iki bombatar var. Bir tane Su-57 var saldırı uçağı olarak. Bir uçak bombacısı var PAKDA diye. Bir tane avcı uçağı var arkadaşlar Su-57 diye. Bir tane arkadaşlar helikopter var. Bir dört tane otomatik top var, tanksa var. İsmini Gibka. Bir de HSS olarak S-400 var arkadaşlar. Bu gemi pahalı ama verdiğiniz paraya değer uçak gemisi. İkinci gelen uçak gemisi, bir dakika bu değil. İkinci gelen uçak gemisi arkadaşlar Rock CVX. Bunda iki tane Rum 139 füzesi var. Bir tane saldırı uçağı var F-35. Bir drone'u var X-47. 3 tane helikopter arkadaşlar bu uçak gemisinde. 3 helikopter stoğu var yani. 3 tane helikopter koyabiliyorsunuz. 4 tane HSS'si var. 2 3 tane de otomatik top var arkadaşlar. MK-19 diye. Bu gemiler arkadaşlar harika. Ben bu uçak gemisini almayacağım. Ben paramı biriktirip 25 seviye olup bu RF Storm'u alacağım. Bu çünkü çok güzel gözüküyor. Hem görüntüsü güzel. Bir de bunda S-400 HSS'si de var. Evet arkadaşlar, şimdi donanım mağazasından sizlere gelen yeni füzeyi göstereyim arkadaşlar. Arkadaşlar ilk önce X-51 Epic füze gelmiş. 8,5 milyon dolar arkadaşlar. 200 bin hasarı var. Bir yaylım ateşi diyor. 0 saniye başına ateşliyor arkadaşlar. 28 saniye şarjör doldurma. Mühimmatı 14. Bunun açıklaması da hızlı küresel saldırı projesi bir parçası olarak Amerika Birleşik Devletleri tarafından geliştirmekte olan hipersonik lazer güdümlü bir seyir füzesi. Bu değişiklik savaş gemilerinde fırlatma için uyarlanmıştır. Bu füze sadece arkadaşlar savaş gemilerinde kullanılıyor. Yani denizaltı kullanılıyor mu bilmiyorum ama burada öyle yazıyor arkadaşlar. İkinci gelen füze DF-17 Epic arkadaşlar. Burada 14.000 hasar veriyor arkadaşlar. Hasarı. Bir yayma ateşi var. 0-1 saniye başına ateş. Şarjör doldurması 10 saniye. Hedefe kilitleme süresi 2 saniye. Mühimmatı 18 arkadaşlar. Bu da DF-17 bir için hipersonic füzesidir diyor arkadaşlar. Arkadaşlar yeni bir top gelmiş. O 25 seviyede gözüküyor. Daha ben de gözükmüyor arkadaşlar. Otomatik toplarda arkadaşlar şey gelmiş. 3M47 Gibka tank savar Epic gelmiş arkadaşlar. Bunun açıklaması da bu tür Gibka gemilerde dahil olmak üzere yer hedeflerine ateş etme yeteneğine sahiptir. Füzeler tuzakları etkilerine karşı hassastır arkadaşlar. Bu çok güzel arkadaşlar. Bunun da hasarı 32.000 hasar veriyor bu da. Bu da çok güzel bir şey. HSS olarak arkadaşlar söylediğim gibi işte S200 gelmiş ama burada gözükmüyor çünkü kilitliydi orada. Artık bilmiyorum burada niye 25 seviye o zaman çıkması lazım aslında ama burada gözükmüyor. Bu torpidolarda bir değişiklik yok. Helikopterde bir değişiklik yok arkadaşlar. Avcı uçaklarının bir değişiklik yok. Saldırı uçağının bir değişiklik yok arkadaşlar. Dronlarda bir değişiklik yok. İşte iki tane bomber uçağı geldi arkadaşlar. O da 25 seviyede açılıyor. Şu an bende değil. Ben de gözükmüyor. Ben çünkü daha 23 seviyem arkadaşlar. Onun için arkadaşlar güncelleme baya güzel olmuş arkadaşlar. Bir de şurada günlük görevler var. 23 saatte bir değişiyor. İşte şöyle görevler. Helikopteri öldür. 30 tane. Savaşta saf malzemeleri kullanmayın diyor. 7 tane mesela ben 2 tanesi yapmışım. Gemileri öldür demiş. 50 tane, ben 6 tane yapmışım. Savaş başına hasar vermek için gerekli 12.500 hasar verecekmişiz herhalde. Oraya anladım ben. Uçakları öldür diyor. Uçakları aynen öldür diyor. 65. Bu öyle arkadaşlar görevler biraz zor ama yani yapanlar için sıkıntı yoktur diye düşünüyorum. Arkadaşlar güncelleme böyle arkadaşlar. Gördüğünüz gibi hemen şuradan bir online maç yapalım. Yine size oyunun açığını göstereyim. Yani oyundaki oluşan bug'u saniye saysın. Hemen şuradan kapattık arkadaşlar. Hemen açtık internetimizi.
Evet, şu an internet açık. Oyun direkt bot oyun oldu. Karşı hangi gemiler varmış? RF Truck var. RF Varyag. USS Zumwalt. RF Kursk. Yuri Donski var. İlk Varyag geldi hedefe. Büyük ihtimal gene oyun bot oyun oldu. Yoksa karşı tarafın sağlam saldırması gerekiyor. Artık arkadaşlar X-35 tarih oldu. Yerine X-51 geldi. Ama bunun gibi üçlü füze atmıyor. Tekli atıyor. Varyag battı.
Missiles ready for launch, sir. Missiles ready for launch, sir. Missile is away. Missiles ready for launch, sir. Destroy the missile.
Bunlar büyük ihtimal bot diyeceğim ama şu an geminin aldığı hasara bakırsak bunlar az online oyuncu benziyor. Bazen botlar da sağlam hasar verebiliyor yani bize karşı. Bunlar botlar da olabilir yani.
Activate passive jamming. Launch jam. Destroy the missile. Missiles ready for launch, sir. Fire.
Bunlar büyük ihtimal online oyuncu arkadaşlar. Bunlar online oyuncu olabilirler. Çünkü oyun başladıktan sonra biz internet kapatıp açtık. Saniyeye saymadı çünkü 3-2-1 diye. Evet arkadaşlar, anlattığım gibi güncelleme böyleydi. Yani anlayacağınız yeni gelen uçak gemileri almak için çok para biriktirmemiz lazım. Ben şahsen 28 milyon biriktirsem de o birinci uçak gemisi almayacağım, ikincisi alacağım. Yani en sondaki uçak gemisi alacağım. 80 milyon yapacağım. Hem seviyemde o zaman kadar zaten 25 olur hayli hayli. Evet arkadaşlar, anlattığım gibi güncelleme böyleydi. Oyuna yeni başlayan arkadaşlar için tekrardan bir donanım mağazasından gösterebilirim. Bu mağazaya girip arkadaşlar istediğiniz füzeyi, HSS'yi, topu, helikopteri, bomba atar alabilirsiniz. Aldığınız zaman direkt envanterinizde gözüküyor arkadaşlar. Eğer envanterinizde fazla bir şey varsa onları satabiliyorsunuz. Örneğin bunlar gibi. Benim mesela fazla var. Sat diyor. Satıyorum. Mesela bu füze 50.000 dolarsa size onun yarı fiyatını veriyor. 25 dolar falan gibi. Arkadaşlar oyunda sağlık kiti, yani sağlık kiti derken onarım kiti diye geçiyor. Füze tuzakları almak istiyorsanız da arkadaşlar reklama girdik arkadaşlar. Onarım kiti ve sağlık kiti almak istiyorsanız arkadaşlar giriyorsunuz şu sağ üstte altın kısmına. Burada en altta saf malzeme diyor. Buradan 250.000 dolara onarım kiti alabilirsiniz. Füze tuzakları alabilirsiniz. Direkt zaten ekipmanınız ekleniyor. Burada özel hesap diyor arkadaşlar. Bu özel hesaptan arkadaşlar 400 altın vererek bir günlük premium hesap alabilirsiniz. Hasar kasmanızda, dolar artışınızda, altınızda büyük katkısı oluyor. Onu da diyebilirim. Arkadaşlar yeni başlayanlar için söylüyorum. Gemisini full max yapmak isteyenler, füzelerini seviye yapmak isteyenler buradan istediğiniz seviye UP'sini alabilirsiniz. Ücretsiz diyor. Ücretsiz reklam izleyerek alıyorsunuz zaten. 125'e var. 5 tane veriyor. 1 milyon 250 bin dolara veriyor. 65 tane. Ben her zaman ondan alıyorum. Altın kısmı ücretsiz altın var. Her bir saatte 30 altın veriyor. Alabilirsiniz. Dolarda ücretsiz veriyor 20.000. Gördüğünüz gibi arkadaşlar böyledir. Bu güncelleme böyle olmuş. Güzel yani arkadaşlar. Atölyemize bakma gerek yok. Bütün gemilerden almışız. HMS Duncana falan var. Evet arkadaşlar, bu videomuz da böyle oldu. Böyle videoların devamını istiyorsanız kanalıma abone olmayı unutmayın. Arkadaşlarınıza, yeni başlayan arkadaşlarınıza benim videolarımı önerebilirsiniz. Hiç pişman olmazlar. Oyunu gayet açık bir şekilde öğrenmiş olurlar. Hepinizi seviyorum. Hepinize iyi akşamlar dilerim. Sağlıcakla kalın.